Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Fakültesi Tarih dersi için Osmanlı Türkçesi 1 konularına başlıyoruz. Bundan sonra çekeceğim videolar bu şekilde grafik tablet üzerinden olacak. Hem soru çözümlerimizi de bu şekilde yapacağız. Daha kaliteli bir görüntü elde edebilmek için. Eski videolar da YouTube'daki kanalda devam edecek. Arkadaşlar, derse başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bu dersi anlatırken sözel ifadesi olan kısımları sizin kendi araştırmalarınıza bırakıyorum. Ben daha çok Osmanlı Türkçesinin nasıl öğrenileceği ile ilgili sizlerle paylaşımlarda bulunacağım. Hemen şuradan başlıyoruz. Sizler de kitaplarınızdan takip ederseniz faydası olur. Arkadaşlar, Osmanlı Türkçesi alfabesi 28 harften oluşuyor. Yalnız Osmanlı Türkçesi alfabesi Kur'an-ı Kerim'deki harflerden farklı harfler var Osmanlı Türkçesinde. Mesela İranlılar tarafından geçmiş olan P, Ç, J gibi farklı harfler var Osmanlı Türkçesinde. Bunların hepsini ayrıntılı göreceğiz. Daha sonra Türkçe'ye mahsus olan Kaf-ı Nuni dediğimiz bir harf var. Burada kitabımızda kareyle göstermiş ama ben Kaf-ı Nuni'nin işaretini hemen yapayım şuraya. Kaf-ı Nuni arkadaşlar kef gibi yazılıp üzerinde 3 nokta olan harfimizdir. Buna Kaf-ı Nuni diyoruz. Daha sonra Farsçaya mahsus olan yumuşak G sesini veren şu harf vardır arkadaşlar. Yani kef harfi üzerine bir keşide daha çekiyoruz. Bir de Osmanlı Türkçesinde iki harfin birleşiminden oluşan lam elif harfi vardır. Dikkat ediniz, lam elif. Tekrar edecek olursak Osmanlı Türkçesinde İranlılar tarafından gelmiş olan P, Ç, J gibi Türkçe'ye mahsus olan Türkler tarafından kazandırılan nazal N gibi, gene Farslar, İranlılar tarafından kullanılmış olan yumuşak G sesini veren kef harfi üzerinde çektiğimiz ikinci bir keşide ile gösterdiğimiz gef, daha sonra iki harfin birleşimiyle oluşan lam eliftir. Burada şu noktayı ifade etmek istiyorum. Keşide dediğimiz şey şu kef harfi üzerine çektiğimiz ikinci çizgiye keşide diyoruz. Devam edelim.
Osmanlı Türkçesindeki alfabenin okunuşu: Elif harfi, B harfi, altında bir noktası var. P harfi farklı olan harflerden biriydi. Değil mi? Şunu şöyle ifade edelim. P harfi. T harfi üzerinde iki nokta olan bir harftir. Peltek F, dilimizi ısırarak söylüyoruz bu harfi. F. Daha sonra Cim harfi içerisinde bir nokta olan harfimizdir. Çim harfi şöyle, hatta nasıl yapabiliriz? Bunları biraz daha büyüterek yapabiliriz. Mesela cim harfini şöyle içerisinde bir nokta olan harfimizdir. Çim harfi de bu şekilde olup içerisinde 3 nokta olan harftir. Dikkat ediniz, çim harfi de Kur'an-ı Kerim'de olmayıp Osmanlı Türkçesinde olan harflerden biridir arkadaşlar. Devam ediyoruz. H harfi. H harfinin içerisinde kesinlikle herhangi bir nokta yoktur. H harfi gırtlaktan sızıntılı olarak çıkan bir harftir. H. Dal. Dal harfi iki hamlede yapılır. 1, 2. Dal. Daha sonra zel harfi. Arkadaşlar Z harfi de peltek S gibi nedir? Peltektir. Yani dilimizi ısırarak Z sesini söylüyoruz. Z. R harfi R sesini veriyor. Tabi bu arada Z, peltek Z de nedir? İki hamlede yapılır arkadaşlar. Peltek Z de iki hamlede yapılan bir harftir. Aynı dal gibi. 1, 2, peltek Z. R harfi. Daha sonra Z var. Peki bu Z ile bu Z arasında nasıl bir fark vardır? Bu az önce bahsettiğim gibi peltektir. Dilimizi ısırarak Z deriz. Bu da keskindir. Z'dir. Daha sonraki harfimiz J harfi. J harfi R gibi yazılıp üzerinde 3 nokta olan harfimizdir. Ve J harfi de bize İranlılar tarafından geçmiştir. Osmanlı Türkçesine İranlılar tarafından geçmiş olan bir harftir. Sin harfi. Sin harfini de şöyle yazalım. 1, 2, 3 bu şekilde. Şın harfi sin harfinin 3 noktalı halidir. Şöyle gösterelim. Daha sonra sad harfi.
Sat harfi, dat harfi, dat harfi de bir noktalı olan harfimizdir. T harfi, Z harfi. Bakın burada bu da Z sesini veriyor. Bu da Z sesini veriyor. Bu da Z sesini veriyor. Ama bu peltek Z, bu keskin Z günümüz Türkçesinde kullanılan. Bu da Z dediğimiz dilimizin, dişimizin arasından çıkan bir Z sesidir arkadaşlar. Ayn harfi şöyle göstereyim. Bu şekilde yazılır. Ayn. Ayn harfinin noktalısı olan gayn harfidir. Daha sonra fidanın F'si, F harfi bu şekilde. Kaf harfi F harfinin üzerinde 3 2 nokta olmuş hali olarak düşünebiliriz. Kaf harfi. Kef harfi şöyle lam gibi bir şey yazıyoruz. İçerisine bir tane hemze yerleştiriyoruz. Kef. Gef harfi. Evet, kıymetli arkadaşlar, gef harfi de bize nereden gelmişti? Osmanlı Türkçesinde. Farslar yani İranlılar tarafından geçmiştir. Gef diyoruz. Yumuşak G yerine kullanılır. Şöyle gösterecek olursam böyle bir kef çiziyoruz. Bir keşide, bir keşide daha. Şu ifadenin adı keşide idi. Sağır kef yani nazal ne? Bu da Türkler tarafından Osmanlı Türkçesine kazandırılmış olan bir sestir. Bunu da şu şekilde gösterebiliriz. Kef harfi üzerine, bu da kef harfi de aynısı. Yalnız tek farkı vardır. Nazal n'de, matbu harflerde kef harfi üzerinde ne vardır? 3 nokta vardır. Lam harfi, mim harfi, nun harfi n sesini veriyor. Vav harfi, H harfi arkadaşlar. Bu da mideden çıkan H'dir. Kalın değildir. Yani ince bir H'dir. Bunu da bu şekilde gösterebiliriz. Bu da H harfidir. Lam elif iki harfin birleşiminden oluşan bir harftir. Lam, elif ve son harfimiz Y harfidir. Kıymetli arkadaşlar, Osmanlı Türkçesini iyi anlayabilmek için bu alfabeleri çok iyi bilmemiz lazım. Yani en azından bir hafta bu alfabelerin hangi sesi verdiğini hafızamıza kazımamız lazım. Devam edelim.
Burada sadece araştır bölümündeki kelimeleri sizlere okuyacağım. İlk başta tabii ki Osmanlı Türkçesine yeni başlayanlar için bunlar zor gelebilir. Zaten burada asıl amaç şunları hemen okuyun anlamında söylemiyor. Sadece bir fikir olsun diye ben okuyayım. Elif harfi var, M var, L var, emel, emel. B var, Ş var, R var, beşer. S var, P var, T var, sepet. Bunların hepsini göreceğiz arkadaşlar. Yani P nasıl böyle oldu, birleşimi nasıl oldu? Burada sadece yani şurayı dikkate alın. Aşağıdaki kelimelerin okunuşunu araştırınız diyor. Yani okuyun demiyor. Bunu ben okuyayım. Sizde bir fikir oluşsun. Daha sonra bunların hepsini ayrıntılı olarak göreceğiz inşallah. Devam edelim. Bakın Ç var, Ş var, M var, H var. Bakın Ç, Ş, M, H yani çeşme. Mim var, L var, K. Melek de olabilir, mülk de olabilir. Mülk. H var, R var, M var, T var. Hurmet, kırmızılık, Lale Ahmer oradan geliyor. Subuh mesela. Subuh, sabah. Bunlar da Arapça kökenli kelimeler. Bakın mülk, hurmet, subh, küfr, küfr. Yukarıdaki kelimeler okundu. Aşağıdakilerini okuduk. Daha sonra 3. satırdaki harflere bakıyorum. Elif var, Y var, Z var. İz. Bunlar da Türkçe kelimeler. Irmak. Elif var, Y var, R var, Mim var, Kaf var. Irmak. Kalın. Kalın. Aşık. Tabii burada Türkçe olmayan kelimeler de var. Onu da ifade edeyim. Mesela aşık Türkçe bir kelime değil. Diğer satırı okuyayım. Halen, halen, bazan, bidaye yani başlangıç, bihakkın, Şimdi bu dersi ilk olarak dinleyenler nereye geldik diye düşünebilirsiniz. Zaten arkadaşlar burada ilk olarak bu kelimeleri okumanızı beklemiyoruz. İşin doğrusu bu. Onun için hemen moraliniz bozulmasın. Biraz sabırla bu işi çözeceğiz. Harekeler. Kıymetli arkadaşlar, İslamiyet'in ortaya çıktığı ilk yıllarda Kur'an-ı Kerim Arapça asıl olarak zaten indiği için Araplar arasında Kur'an-ı Kerim'i okumak noktasında herhangi bir sıkıntı yoktu. Daha sonra İslamiyet diğer milletler arasında yayılmaya başlayınca bu harflere çeşitli işaretler konması gerektiği fikri ortaya çıktı. Bunun için hareke dediğimiz sistem ortaya çıktı ki Araplar dışında İslamiyet'i kabul eden kişiler Kur'an-ı Kerim'i doğru olarak anlasınlar ve okusunlar diye. Bu da nasıl oldu? Harflerin altına, üstüne çeşitli işaretler konarak o harflere ünlü sesler getirilmeye çalışıldı. Bu seslerden birincisi üstündür. Üstün deyince aklınıza üst gelsin. Arapçası fethadır. Arapçasını da bilelim çünkü sorularda Arapçası da soruluyor. Üstünün Arapçası fethadır. Bu üstün harflerin adı üstünde nereye gelir? Üzerine gelir. Üstüne gelir. Bakın burada da göstermiş. Harflerin üstüne konur ve hangi ünlüleri okutur? A ve E ünlülerini okutur. Bu da aklımızda kalsın. Soru olarak çıkar. Demek ki fetha hangi ünlüyü okutur? A ve E ünlülerini okutur. Daha sonraki işaretimiz ötredir. Arapçası dammedir. Ötre de harfin üzerine gelir. Ancak şöyle bir virgül şeklinde gelir. Peki ötre hangi sesleri okutur? Türkçe'de yuvarlak ünlüler dediğimiz O, Ö, U, Ü seslerini okutur. Bu da ötredir. Diğer işaretimiz esredir. Kıymetli arkadaşlar, esre de harflerin altına gelir. Arapçası nedir? Kesredir. Kesre, esre. Harflerin altına gelir. Şu çizgi bizim harfimizin sınırıdır. Harflerin altına çizgi olarak gelir. Ve hangi sesleri okutur? I ve İ seslerini okutur. A, E, O, Ö, U, Ü, I, I. Bu işaretleri bilmemiz lazım. Okutur.
Şimdi gelelim tenvine. Tenvin üstün, ötre ve esrenin kelimenin son harfinde çift yazılmasıdır. Yani şunu demek istiyor. Kelimelerin şu işaretlerin çift yazılmasına tenvin diyoruz. Genel ismi bu. Tenvin. Yani tenvin ne demektir tenvin? Çift üstün, çift ötre ve çift esrenin birleşimine biz ne diyoruz? Tenvin diyoruz. Tenvinden üstünlü tenvin, yani şunun çift yazılması. Üstünlü tenvin. Şöyle biraz daha büyük çizelim. Şöyle 1, 2. Bakın iki tane yazıldı. Normalde üstündür ama çift üstün olduğu zaman tenvin oluyor. Üstün A, E okuturken çift üstün an, en seslerini veriyor. Burada zaten söylemiş. Örnek de vermiş buraya. Mesela M'nin sonuna geldiğini düşünelim. Salimen, salimen. M'nin üzerine geldiği için M'nin sonuna ne getiriyoruz? Bir tane N getiriyoruz. Diğer tenvinimiz esreli tenvin. Esreli tenvinde şu esre vardı ya, alta iki tanenin gelmesidir. Normalde esre ne okuturdu? I, I okuturdu. Esreli tenvinde ın, in sesini verecek. Yani sonuna bir n ünsüzü getiriyoruz. In, in sesini verecek. Bu da esreli tenvindir. Bir diğeri de ötreli tenvin. Yani şu ötrenin çift yazılmasıdır. O da bu şekilde yazılır. Normalde ötre O, Ö, U'yu okuturken ötreli tenvinde un ve ün seslerini verir. Şimdi şöyle toparlayacak olursak. Osmanlı Türkçesinde Arapça kelimelerin <clears throat> ünlülerini verebilmek için neler kullanılmıştır? Harekeler kullanılmıştır. Bu harekelerden birincisi üstündür. Harfin üstüne gelir. Kalınları A, inceleri E diye okutur. İkincisi ötredir. Harflerin üzerine gelir ama bir virgül gibi gelir. Kalınları O, U, inceleri Ö, Ü diye okutur. Esre de harflerin altına gelir. Altına geldiği için kalınları I, inceleri İ sesiyle okutur. Gelelim tenvine. Tenvinde neydi? Bu üçünün çift yazılmış halidir. Çift üstün an, en okutur. Çift esre ın, in, çift ötre de un, ün seslerini verir.
Mesela bu harekelere örnekler var. Bu harfimiz B idi. B'nin üzerine üstün geldi B. B'nin altına esre geldi B. Çünkü esre iyi okuturdu. B'nin üzerine ötre geldi B. B, B, B. Bir de cezimli örnek vermiş. Cezim ne demek? Zaten cezimi de hemen aşağıdaki derste göstereceğiz. Cezim de bir önceki harfi kendisine birleştiren harf demektir. Mesela ben şurada verdiğimiz örneği büyükçe yazayım. B ve N. B'nin üzerine üstün gelmiş, N'nin üzerine cezim gelmiş. Cezim yuvarlak şekilde yazılır. Yani bir önceki harfi kendisine ne yapar? Birleştirir. Ben, Ben, B'nin altına esre geldi. B, yine tutturuyoruz. Bin. B'nin üzerine ötre geldi. Bü, tutturuyoruz. Bün. Ben, bin, bün. Devam ediyoruz. Mesela burada K harfi var. K harfi üzerine üstün geldi. K. L'nin üzerine üstün geldi. L. Çünkü üstün A, E okutur. K, L ince olduğu için E okuttu. K, L. Daha sonra B'nin üzerine üstün geldi. K, L, B. Daha sonra K'nin üzerine cezim geldi. K, L, B birleştirdik. Ben şuraya bunun daha büyük halini yazayım. K, L, B. Bakın üstün geldi. Üstün geldi K. Üstün geldi L. Bu da B buradaydı. Üstün geldi K, L, B. Daha sonra tutturduk K, L, Bek. Evet. Diğer kelimeyi okuyoruz. Küfr. Arkadaşlar. Küfr. K'nin üzerine ötre geldi. Küfr. Tutturuyoruz. Daha sonra kibr. İki tane cezim üst üste geldi. Kibr. Biz de ikisini tutturduk. Hem B'yi hem R'yi tutturduk. Kibr. Evet. Burada da tenvin örnekleri var. Bazan. Seslendirilirken bazan diye seslendirilir ama bazen diye yazılır. Bazan. Çünkü dat kalın bir harftir. Bazan. Külliyen. Zaten bunlar en yapıyordu. Külliyen. Bazan. Kalınları da an yapar. Bakın E'nin üzerine geldi. En. Külliyen. Y'nin üzerine geldi. Sonra T'nin üzerine gelmiş. Rahmetün. Yani bunlar da tenvine örneklerdi. Altta da tenvine örnekler var. Hitaben. Hitaben. Bakın sonuna en getirdik. Haricen. Üstüne tenvin getirdik. Umumen. Üstüne tenvin getirmiş olduk arkadaşlar.
Şuradan kaç dakikamız var? Şöyle 4 dakika gibi bir süremiz var. Yarım saat, biz yarım saat 25 dakika yapalım. Med, şedde ve cezim. Cezmi zaten ne yaptık? Gördük. Cezim neydi? Bir önceki harfi kendisine birleştiren üzerindeki yuvarlak işarettir. Med. Med'den başlayalım. Değerli arkadaşlar, med kelime başlarında elif harfi üzerine konarak gösterilir. Ve elif harfi üzerine gelen med o elifi A sesiyle okutur. Yani bir elif var. Bu elif harfi üzerine med işareti geldiği zaman bu hangi sesi veriyor? A sesini veriyor. Hemen buradan okuyalım. Amir. Bakın, A geldi. Gene var. Amil. Peki neden amir dedim? Çünkü M'nin altına ne gelmiş? Esre gelmiş. Çünkü esre iyi okuturdu. Amir. Bu da tutturuyor. Amil. Akil. Dikkat edin. Elif harfi üzerine gösterilen met A sesini verdi. Türkçe kelimelerden örnekler verelim. Bunu siz okumaya çalışın. Elif harfi üzerine met var. A tutturuyoruz. At. Elif harfi üzerinde met var. A, sonra L sesi gelmiş. Al. Elif harfi üzerinde met var. A, sonra Ş gelmiş. Aş gibi. Diğer harekemiz şedde. Şedde içinde aklımızda şu kalsın. Şedde ne demektir? Burada nasıl ki D harfi iki tane okunuyorsa şeddede ne yapar? Üzerine geldiği ünsüz harfi iki defa okutur. İki defa okutur. Evet. Hemen şuradan örneklerle daha iyi anlaşılacağını ümit ediyorum. Mesela millet. L'nin üzerine şedde gelmiş. L'yi ne yaptık? İki defa okuduk. Millet. Minnet. Peki neden mi dedim, m demedim? Çünkü m'nin altında esre var. T'yi neden tutturdum? Çünkü cezim var. Bu arada diğer konularda tekrar etmiş oluyorum. Minnet. Cinnet.
Peki bunlar Arapça kelimeler. Arkadaşlar Türkçe kelimelerde ünsüz iki defa okunsa bile şedde kullanılmaz. Burada önemli bir nottur, not vardır. Türkçe kelimelerde şedde kullanılmaz. Yani ne yaparız? İki ünsüzü yan yana getiririz. 50. Bakın 50'yi ne yapmış? 1 L, 1 L daha 2 L ile yapmış. Normalde Arapça bir kelime olsaydı bir tane L'nin üzerine şedde koyarak bunu çözebilirdik. Ama Türkçe'de şedde kullanılmaz. Bu bilgi aklımızda kalsın. 50. Belli. Belli. Elleşmek gibi. Devam ediyoruz. Bazı Arapça kelimelerin sonuna da şedde gelir. Mesela hal, halli bir ünlüyle birleştiği zaman daha da şedde olduğu açık görülür. His, hissi ünlüyle birleştiği zaman şedde olduğu çok açık. Hak, hakkı, hakkıdır, hakkıdır değil mi? Fen, fenni, sır, sırrı gibi. Son olarak cezimi de verelim ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Cezimde neydi? Harflerin üzerine geldiği zaman kendinden önceki harfi birleştiriyor idi. Cezimli örnekler var. Bakın burada B var, R var. Bir tutturmuş, cezim üzerine gelmiş. Terk. Bakın hem R'nin üzerinde var hem K'nin üzerinde var. Terk. Daha sonra tek. T'nin üzerine üstün gelmiş. Tek. Evet. Osmanlı Türkçesinde arkadaşlar kelime sonundaki harfler, ünsüzler zaten son olduğu için artık tutturularak okunur. Ad, bad, tac. Bakın burada C'nin üzerine biz cezim koymadığımız halde bunun artık tutturulması gereken bir şey olduğunu biz kendimiz artık tahmin etmemiz lazım. Tac. Yani Türkçe kelimelerde böyledir. Tat. Bakın hep tutturuyorum. Kat. Mat. Vay. Yat. Evet arkadaşlar. Şedde ve cezim örneklerinde bırakalım. Bundan sonraki dersimizde bu örneklerden devam edelim. Şimdiden herkese kolay gelsin. İyi günler diliyorum.